Merhaba arkadaşlar, bugün bir videoyla karşınızdayım. Bugün CraftRise'tayız. Bakalım neler yapacağız. İlk baş ben bir Skywars gireceğim arkadaşlar. Solo. Ben bir duraklık yapamıyorum ya. Abi oyun daha yeni başladı. Ne ara gidiyorsunuz anlamıyorum ki. Adamlar direkt ortada ya. İki sandık mı? Ya abi chest plate yok ya. Arkadaşlar kötü oldu. Şöyle şunu dağıtalım. Tamam. Başlayalım arkadaşlar şimdi. Heh, tamam, burada konuş. Şunu yiyelim. Hemen seriye başlıyorum direkt. Seri güzel. Şimdi ben şuraya yol çekiyorum. Oradaki adam ölmüş. O zincir zırh, bende demir var. Abi ben anlamıyorum şu insanları. Neden bunları almazsınız ya? Abi. Lan ya niye koyamıyorum? Öldü mü o adam da? O adam da öldü. Güzel. Şimdi bakalım arkadaşlar. Ne girebiliriz? Şöyle bir Bed Wars girelim. Üçlü. Arkadaşlar belki canlı yayın açabilirim.
Hemen arkadaşlar kanalımda olabilirsiniz. Saat ben belirleyemiyorum. Bir dakika ya, ne kadar saçma. Başlaması için 4 oyuncu gerekiyor diyor. Bir takım 2 kişi mi olsun? Bir kişi daha gelemiyor mu? Ha, çıkalım diyeceğim de arkadaşlar. Başka bir şeye girelim. Şimdi Herobrine Chamber'e girelim. Hemen girdim. Başlaması için 2 oyuncu gerekiyor. Tamam, bekleriz 2 oyuncu. Ya benim mouse sürtünüyor da. Drag click olmuyor. Bir olmuyor. Arkadaşlar şimdi ben tekrardan bir Skywars gireceğim. Double gireceğim ama. Belki kazanırız. Tekrar olsun. 2. Evet, başlıyoruz. 10 saniye kaldı. 15. Adeta Roma. Değişikmiş. Ondan ha, bu niye ve M MVIP'miş lan. İyi var, kötü var, alıyorum. Ben içeride. Tamam. Hop. Ama abi. Bana hiçbir şey yap. Neyse. Bana lazım olan şeyler bunlar da sadece. Tamam da bende hiçbir şey yok. Chest plate var mı bu adamda ya? Al al. Çok değerliler. Al sen şunu, al sen. Envanter bomboş ki abi. Tamam, sadece bunlar var. Muhteşem bir şey.
Oo, güzel. Şunlar işime yarayabilir. Ama bakalım başka chest galiba yok. Hemen şuraya bir bakalım. Bak bu adam da kırmış. Ya abi ben ya manyak mıyım ben, mal mıyım ya?
Bastım. Bir şey olmadı.
Bir dakika. Abi şeyiniz bak abi, mikrofonunuz güzel değil ki ya. Hoparlörü full kısacağım arkadaşlar. Da abi bu ne? Yapmayın. Ya abi bu haritanın ne anlamı kaldı şimdi? Ne biçim bir harita bu? Bizimki ölmüş. Yok. Bunları kırmış almamış. Değişik. O taş var şunu. Oğlum oktu ya. Yaydı. Şimdi şunları atalım. Şöyle arkadaşlar. Şunları yiyelim. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar CraftRise'i indirebilirsiniz. Çok güzel. Çok güzel bir oyun. Oyun demeyeyim de Minecraft. Çok güzel bir sunucu. Ben çok beğeniyorum. İndirip oynayabilirsiniz. Şunu alalım. Benim yayı alalım. Şunu bırakayım. Şunu bırak. Dur. Şunu al. Şunu şöyle, şunu böyle. Ya şunu atsam da olur zaten. Şöyle. Arkadaşlar texture pack'im Teli 100K pack. Şuradan göstereyim. Bakın burada. Şöyle hemen yol çekelim.
Lan kim o? Tamam bak şimdi uçuracağım bunu. Tamam bu işime yarayacak. Tamam o öldü. Ben de hemen şuradan <laughs> kaçayım. İki tane şeyim var. Bakalım nasıl oynayacağım. Bir dakika. Ha tamam şuradan çıkayım. <sighs> Adam geliyor. Hoppa. Hop tamam. Gel gel gel. Hop attım. Abi abi. Gel. Ama abi ama ikinci oldum güzel. Oha! 9 öldürme ne? Net hileydi bu arada o adam. 4 ve 4 girelim arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. 3 oyuncu mu? Tamam bakalım. Hadi. Şimdi şöyle bir yapalım. Gelelim. Şuradan şey yapacağım. Aa dur. Eggwars'ta 4 oyuncu öndeymiş. Şey biz mi girdik? 4 ve 4 girdik. Kaç oyuncu olduğunu göremiyor muyum? Şöyle. The Bridge girelim. Bakalım. 3'e girmeyelim. 2'li girelim. The Bridge'i fazla kişi oynamıyor da. İkili girelim. 4. Mavi.
Bakalım nasıl oynayacağız. Başlıyoruz. O bana MVP gelmiş. Bekle, ben koruyorum. Pat. Hop, güzel. Bizim adam indirdi ya. Bizimki indiriyor. Hadi bakalım. Pa pa pa. Oha, ne biçim blok koyma lan? Blok makrosu mu? Blok. Ah! Abi çok kötü. Çok. Pa pa pa. Tamam, öldü. Evet. Pat. Şimdi arkadaşlar bu son maçımız olsun. Kapatacağım. Hop şöyle. Abi ne kadar kötü bir şey ya. Tamam, diğer adam tek kaldı. O da çıkar şimdi. Ve direkt birincilik. Güzel. Ben neden direkt böyle? Tamam. Bizimki tekrardan girdi. Girdim. Hayır. Abi adam direkt altına blok koyarak diyor zaten. Bakalım bakalım. Abi hani alttan gidenleri ben hiç sevmiyorum. Ama ben kendim de öyle gidiyorum. Abi bu adam ne kadar iyi oynuyor ya. Bunda skin var ha. Skin üyeliği. Karakter diyeyim şimdi, yanlış anlayanlar olur. Geneli aynen kanka. Neyse. Arkadaşlar bugün de bir videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.